Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out, come play now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fury. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fury, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Merhaba dostum Gingka. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Orada hayat nasıl gidiyor bakalım?
Gayet iyi. Peki sen nasılsın Masamune?
Ha ben de gayet iyiyim sağ ol. Peki sorun ne? Neden acilen aradın Gingka?
Masamune, kabalığım için affedersin ama bana Striker'ı gösterebilir misin? Bakmak istediğim bir şey var da.
Ne dedin dostum? Neden Striker'a bakmak istiyorsun ki?
Bunu sonra anlatırım. Hadi göster lütfen.
Ha? Buradan görebiliyor musun? Tam olarak neye bakıyorsunuz siz?
O bizden biri değil.
Ha? Ne? Ne dedin sen? Bununla neyi kastettin Gingka? Neden bahsettiğini bilmiyorum ama bil ki bu hiç hoşuma gitmedi.
Bunun için üzgünüm ama senin de seçilmişlerden olabileceğini sanıyordum.
Ne?
İşte bir de şuna baksana.
Vay canına.
Evet. Yepyeni Beyblade'ime bak dostum. Karşında Kozmik Pegasus.
Vay canına dostum. Bu gerçekten harika bir şeymiş.
Efsanevi Beyblade'ci mi?
Aa, Van Hojong'un üyeleriyle Beylan Sarayı'nda yetenekli Beyblade'çiler var. İçlerinden biri seçilmiş olabilir.
Tam olarak Madoka ne benim ne de başkasının Beyblade'inde değişiklik var tamam mı?
Hmm. Şimdiye kadar efsanevi Beyblade'çi seçilenler Gingka ile Kyoya öyle değil mi?
Acaba geri kalan sekizi nerede? Onları bulmalıyız.
Yani demek istediğin efsanevi Beyblade'lerden biri olsaydım, Striker'da tıpkı Pegasus gibi muhteşem bir değişim geçirecekti. Öyle değil mi ha?
Evet. Beyblade'çilik yeteneğin yıldız parçacığının gücüyle eşleştiği zaman Beyblade'in tamamen değişir. İşte bu efsanevi Beyblade'ci olduğunu kanıtlar.
Tamam, yaşasın. Beyblade'çilik diyorsan eğer en iyisi benim. Daha sıkı çalışıp efsanevi Beyblade'lerden biri olacağım. Göreceksiniz bunu.
Böyle devam et Masamune.
Eğer Gingka olabildiyse o zaman o kadar da zor olmamalı.
Kesinlikle. Bekle. Sen ne demek istiyorsun?
Doğru söylüyor. Şimdilik yalnızca ikisi var. Ama efsanevi Beyblade'çi olma şansına sahip tek kişi Masamune değil anladınız mı çocuklar? Umudunuzu kaybetmeyin tamam mı?
Ha, ben kaybedemem zaten.
Bu doğru. Ben de efsanevi Beyblade'çilerden biri olabilirim. Yıldız parçacığının gücü Sagittarium'un da içinde olabilir. Muhtemelen o gücü henüz çıkaramadım. Eğer daha da güçlenirsem yıldız parçacığının gücü bana da gelecektir. İşte o zaman ben de Gingka gibi efsanevi bir Beyblade'çi olabilirim.
Tamam, sonra konuşuruz.
Ha?
Evet, artık öğrendiğime göre çalışma zamanı geldi.
Elinden geleni yap, tamam mı?
Tabii ki. Bak sana söylüyorum. Yakında ben de efsanevi Beyblade'lere katılacağım. Gözünü dört aç.
Burada bir değişiklik olursa size hemen haber veririz.
Harika, sağ ol.
Görüşürüz dostum.
Hmm. Hem Masamune hem de Dishine. Aslında ikisinin de seçilmiş olduğundan emindim ben.
Anlaşılan Rusya'da ya da Avrupa'da da yok.
Belli ki onları bulmak o kadar da kolay olmayacak. Tabii Yu ile Tsubasa'nın da seçilmiş olma ihtimali var.
Ama kimse yerlerini bilmiyor. Dünya şampiyonasından sonra antrenman turuna çıktılar ve nereye gittiklerini bilmiyoruz.
Tsubasa'yı iyi düşündün.
Ah, onunla ilgili bir şey biliyor musun baba?
Aa.
<laughs> Hayır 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 hayır. Pek sayılmaz şey. E, Hikaru araştırman nasıl gidiyor peki?
Güzel. Analizleri az önce tamamladık.
Çocuklar lütfen hepiniz ekrana bakın şimdi. Bu video yıldız parçacığının stratosfere gelip dünyaya dağıldığı anı gösteriyor.
Aa,
O kadar çabuk olup bitiyor ki olan biteni açıkça görmek çok zor oluyor. Ama kare kare görüntüleyince her şey açığa kavuştu. Bakın. Şimdi şunu görün. Burada ışığın parçalanıp kaybolduğunu doğrulayabiliyoruz. Yörüngesini hesapladık ve bize göre parçacık işte tam buraya düştü.
Şimdi gördüğünüz bu ada civarına.
Harika.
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 Ama çok uzakta.
Yıldız parçacığı nereye düştüyse orada efsanevi Beyblade'çi vardır. Benim hemen gidip bakmam gerek baba.
Seninle geliyorum Gingka.
Evet ben de.
Tabii ki ben de geliyorum.
O zaman gidelim.
Tamam.
Tamam.
Nemesis'i uyandırmak isteyen kötü güçler yıldız parçacığını ele geçirirse başımız derde girer. İşe o adaya giderek başlayın. Sonra her kıtayı araştırın. Gingka oğlum dinle. Sen ve ekibin diğer efsanevi Beyblade'çileri bulmak zorundasınız tamam mı?
Yeni bir şey bulursak size haber veririz.
Hepinize güveniyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sekiz efsanevi Beyblade'ci arayacağız öyle mi? Bir başka zor yolculuk bizi bekliyor çocuklar.
Söylesene Gingka.
Ha?
Kyoya ne olacak?
Kyoya mı?
Ee, Kyoya da var.
Kyoya da efsanevi Beyblade'çilerden biri öyle değil mi? Onun da gelmesi gerekmez mi?
Yine Kyoya, evet. Onun bizimle gelmeyi kabul etmesi harika olurdu.
Hayatta olmaz.
Hı?
Bahsettiğimiz kişi Kyoya değil mi? O yalnız takılır.
Aa! Fırla Fenglion!
Ha! Aferin dostum. Leon'un yenilmez savunmasına eklenen bu saldırı gücüyle ipler artık benim elimde. Becerilerini geliştireceğim ve bu kez Gingka'nın işini tam anlamıyla bitireceğim. Hadi fırla! Ha!
Kyoya! Kyoya! Dostum.
Gingka'yı yenmek için muhtemelen bir yerlerde yeni Leon'uyla antrenman yapıyordur.
Aa, bu Kyoya denen çocuk Bay Gingka.
Ha?
O çocuk tam olarak ne türde biri?
Nasıl yani?
Dünya Beyblade Şampiyonası'nı izledim. Yani gerçek gücünü biliyorum. Ama yine de lütfen yardım et.
Ha? Hey dostum, karşıma çıkacak mısın?
Bu işin benimle bir ilgisi yok.
Ne?
Sen de Beyblade'cisin değil mi? Bu mücadelenin üstesinden tek başına gelmelisin.
Aa, onun efsanevi Beyblade'çilerden biri olarak seçildiğine hala inanamıyorum.
Şey, neden böyle düşündüğünü anlıyorum. Gerçekten Kyoya gerçekten kabadır.
Başkalarıyla pek iyi geçinemez ve aslında Gingka'yı yenmekten başka bir şey de düşünemez.
Bence yanımızda iyi Beyblade'çiler olmalı. Buna eminim çünkü yıldız parçacığı kötülüğe karşı koyar.
Bir dakika bekle.
Ha?
Onu benden daha iyi hiç kimse tanıyamaz. Kesinlikle ben merkezci ve kaba olduğuna hiç şüphe yok. Burası ise hepimiz gibi hevesli Beyblade'çilerle doludur. Bunu inkar edemeyiz. Yani o kadar da endişelenme Yuki, merak etme.
Tamam.
Her neyse, hemen yola koyulmamız gerekiyor. Anlaşılan kötüler harekete geçti bile.
Evet dostum doğru söyledin.
Önce Beypit'e gidip alet çantamı almalıyım tamam mı? Bir süre meşgul olacağım.
Görüşürüz baba, gitmemiz gerekiyor.
Tamam. Dikkatli olun çocuklar.
Aa, e, o zaman ben de yola koyulayım efendim.
Sekiz efsanevi Beyblade'ci dünyanın dört bir yana dağılmış durumda. Bizimkiler onları bulabilecek mi?
Hmm. Tek yapabileceğimiz onlara elimizden geldiğince yardım etmek. Peki bunları sen de duydun mu Tsubasa?
Evet.
Dünya çok büyük. Gingka ve dostları her yere gidemez. Yani sen de efsanevi Beyblade'çileri araştır ve lütfen aynı zamanda Beyblade becerilerini geliştir. Çünkü Beyblade becerilerinin efsanevi Beyblade'ci olarak değişme ihtimali her zaman vardır.
Sizi anlıyorum.
Beklettiğim için üzgünüm.
Geciktin Madoka. Hazırlanman nasıl bu kadar uzun sürdü?
Elimde değil. Gerçekten üzgünüm ama size göre ben planlı biriyimdir. Hem bu kez ne zaman döneceğimiz belli bile değil.
Bir kez daha bu kasabaya veda ediyoruz.
Bu beni hiç rahatsız etmiyor.
Ha?
Dünya şampiyonasına sizinle gidemedim ama bu kez yolculuğa hazırım Gingka.
Kenta?
Gingka, efsanevi Beyblade'çileri aramana yardım ederken belki ben de onlardan biri olabilirim. Sagittarius seninle o sekiz kişiden biri olacağız.
Evet. Yapabilirsin Kenta. Sen de bir efsanevi Beyblade'çi olabilirsin.
Evet, umarım bu konuda haklısındır Gingka. Ama önemli olan gerçekleşmesi için hiç durmadan devam etmem.
Senin için yapabileceğim bir şey varsa söyle. Elimizden geleni yapalım Kenta.
Tamam.
Siz ikiniz birbirinize çok yakınsınız. Bu doğru değil mi?
Ha?
Sana böyle güvenen dostların olduğu için gerçekten çok şanslısın. Oysa ben hayatımı şimdiye kadar tek başıma araştırma yaparak geçirdim. Gingka ile dostunuza gerçekten imrendim.
Yuki.
Sen neden bahsediyorsun? Merak etme. Artık sen de bizden birisin Yuki.
Ha?
Bu doğru. Eğer sen gelmeseydin Yuki, kim bilir şimdi başımız nasıl bir dertteydi. Sen gerçekten bizden birisin.
Aa, a-
Önümüzde bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Ama bir ekip gibi hep birlikte çalışalım.
çocuklar. <laughs> Hayal kırıklığına uğramayacaksınız.
Güzel.
Aa, Yuki.
Ah.
Tamam o zaman. Hadi gidelim millet.
Evet.
Evet.
Yapalım şu işi.
Hey bekle Kenta.
Biraz sakin olun çocuklar.
Bu yolculukta Beyblade'im tamamen değişecek. Çok sıkı çalışacağım ve efsanevi Beyblade'çilerden biri olacağım. Ha? Ha? Ne?
Ne oldu Kenta?
A- ha?
Ha? Bu kedilerin nesi var?
Ah, yine mi sen?
Ben de sizi bekliyordum.
Ha?
Ha?
Miau. Ben de sizi bekliyordum.
Ee, ne yapalım yani? Ne istiyorsun?
Hah, ne istediğim belli değil mi? Aslında efsanevi Beyblade'ci haline gelmiş birilerinin olduğunu sanmıyordum. Anlaşılan dün biraz kafam karışmış.
Ama şimdi düşünüyorum da her şeyi size anlatma derdinden kurtulmuş bulunuyorum. Tüm hikayeyi ondan öğrendiniz değil mi? Yakında Beyblade'in yeni şafağı sökecek.
Beyblade'in yeni şafağı mı?
Bu doğru. Nemesis yıldız parçasının gücünü ele geçirdiğinde Beyblade herkese yeni bir çağın kapısını aralayacak. Bu yüzden benimle gelmeli ve bize katılmalısın Gingka. Pegasus'un da bulunan yıldız parçasının gücünü Nemesis'e ver ve bizimle başa geç.
Yani haklıydım. Sen kötülüğün tarafındasın.
Daha da kötüsü. Sen büyük kötünün kendisi misin yoksa?
Ben mi? Kötü mü? <laughs> Bana karşı gelirsen olman gerekebilir. Neden kendi isteğinle katılmıyorsun? Yeni bir Beyblade çağı açmak istemez misiniz he? Söylesene.
Ne? Ee, asla. Hem sen neler saçmalıyorsun böyle? Nemesis bu dünyayı karanlığa boğacak öyle değil mi? Pegasus'umun böyle bir amaçla kullanılmasına asla müsaade etmeyeceğim.
Yani seni ilgilendirmeyen şeyler de duymuşsun. Peki. Madem öyle o zaman seni burada yenip Pegasus'unu zorla elinden alacağım.
Ee,
Ya, Bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Aa,
Bu şaka falan mı dostum?
e, Yuki, bunu bana bırak lütfen tamam mı?
Bay Gingka,
Kozmik Pegasus'un gücünü sana göstereceğim. Hazırlan kedicik.
Şuna da bakın. Hadi gücünü görelim dostum.
Başlayalım.
Hadi fırla!
Hadi fırla! Git! İşte Pegasus'un gücü. Şimdi izle de ağla.
Hı?
Bu işi bitireceğim hem de hemen.
Biliyor musun Binglix'imi hafife almamalısın.
Ee, hey e, gel buraya. Bu da neydi böyle? Ha? Pegasus!
yeterince hızlı değildi.
Ha? Ne?
Böyle dar bir alanda saldırı alanı kısıtlıyken Pegasus dönerek hızını artırmayı başaramadı. Çok üzgünüm. Pegasus burada gerçek gücünü gösteremez.
Şimdi sıra bende dostum.
Aa, olamaz. Onun da bu dar alanda hızını arttıramaması gerekmez miydi?
Nedeni bu. Rakip Beyblade'in dönüş çemberi 17 milimetre. Pegasus gibi saldırı tipi Beyblade'lere yerden etkili darbelerde bulunabiliyor.
Ee,
Seni doğruca duvara fırlatacağım. Bitir işini.
Bitlings!
Pegasus! Eh, beni Beyblade'inin avantajlı olduğu bu yere çektiğine inanamıyorum gerçekten.
Ben de öyle. Yavaşsınız ve kaybedeceksiniz.
Sen ne dedin?
Hadi fırla!
Pegasus!
Bay Gingka.
Artık benimsin.
Hadi şimdi Pegasus.
Aa!
Aa, hayır. Evet yaşa Pegasus.
Çok kötü bu da ne? Kaç Lynx!
Bu geniş alanda maç artık benim. Bütün gücünle Pegasus.
Kaç Lynx!
Çok geç.
Miau!
Başardı.
Başardı. Şimdi işi bitti.
Bu iş daha bitmedi.
Ne?
Ne? Bunu nasıl yapabildi?
Vay canına tıpkı kedi gibi. Dengesi inanılmaz.
Ama saldırımla işi bitecek. Hadi Pegasus. Ona bütün gücünle saldır.
Sana Lynx'i hafife almamanı söylemiştim dostum.
Ha? O, olamaz.
Miau!
Bu da neydi? Lynx'in dönüş çemberi büyüdü.
Ha?
Ha? Bu mümkün mü?
Pekala, taktik değişimi. Üstten saldırıyla onu havaya uçuracağım.
Hmm.
Yine mi?
Olamaz.
Dönüş çemberi yine mi büyüdü?
Hayır.
Bakın, Lynx'in dönüş çemberi üç kez uzayabiliyor. En uzunu 22 milimetre. Flame Bixis'le aynı boyda sayılır.
Aa, Pegasus! Ah! Ah! Pegasus! Eh, bu kesin. Bu adam iyi.
Gerçekten öyle. Tıpkı bir kedi gibi.
O yırtıcı, vahşi bir vaşak.
Bay Gingka yapabilirsiniz.
Dayanmalısın Gingka.
Sakin olun çocuklar. Daha bitmedi. Kozmik Pegasus'un hala son saldırı modu var. İşleri tersine çevirip maçı alacağım.
Bu iş bitti.
Gingka!
Gingka!
Bay Gingka.
Şimdi Pegasus son saldırı.
Gingka!
Ha, Kyoya!
Doğru bildin. Neden bu çocuğu bu kadar ciddiye alıyorsun ki? En iyi hamleni onun gibi ufak bir kediciye göstermene gerek yok.
Ne dedin?
Kyoya!
Leon'un bu çocuğu anında parçalarına ayırır. Hıah!
Aa! Bu olabilir mi? Sen de mi bir efsanevi Beyblade'çisin?
Belki öyleyimdir. Neden kendini öğrenmiyorsun?
Olamaz. İki tanesi çoktan belirlenmiş.
Ha?
Evet.
Ha?
Ne oldu?
İkiye karşı bir olursa avantajlı olan sizsiniz. Ama fark etmez. Bugünlükse bu kadar yeter.
Ha?
Ha?
Ama elbette bu sahip olduğunuz yıldız parçasının gücünden vazgeçtiğim anlamına gelmiyor.
Ha? Bol şans. Sen ne zaman istersen kedicik.
Sonra görüşürüz.
Hı.
Tam bir korkak kedi. Kyoya onu kafesine kadar kovalamalıydı.
Benkei.
Kyoya, sen burada ne arıyorsun?
Benkei bana planınızı söyledi.
Ha? Sen de geliyor musun?
Kyoya ne yani bizimle geliyor musunuz?
Sizin tarafınızda olacağımı söylemiyorum ama.
Ya, Kyoya dostum.
Ha?
Yine de siz ve Gingka kalan 8 efsanevi Beyblade'çiyi arıyorsanız ben de geliyorum. Ve hepsini yeneceğim duydunuz mu?
Kyoya!
Sizinle birlikte gelmek bu amacıma ulaşmamın en hızlı yolu.
<laughs>
Gingka, seninle gösteriye hemen ardından devam edeceğiz.
Evet Kyoya.
Daha neyi bekliyorsunuz? Hadi artık yola koyulalım.
Beni bekle Kyoya.
Şuna da bakın. Asla amacından vazgeçmiyor.
Bu yolculukta böyle hevesli Beyblade'çiler işimize yarar.
Bay Gingka, sizce bu iyi bir fikir mi acaba?
Evet, eminim yakında sen de bunu anlayacaksın.
Madem öyle umarım haklısınızdır.
Kyoya bekle.
Bekle! Biz de geliyoruz Kyoya.
Kyoya, nereye gittiğimizi biliyor musun?
E, Dostum. Hey çocuklar, lütfen beni de bekleyin.